Seddülbahir'i vermeyiz. Beyler makinelere, makinelere var mı yemek isteyen? Yemek isteyen var mı? Yemek isteyen var mı ha? Var mı ha? Geldi geldi, kıyıya geldi, kıyıya geldi, geliyor. Patlatıyoruz şerefsizleri. Kaçtım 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 kaçtım. Arkadaşlar Çanakkale bizim bizim. Bizim lan bu topraklar orospu çocukları.
Hoppa.
Siper hizmet nişanı aldım kardeşim. Takacak nişanım kalmadı ya. Ama siyeci lazım arkadaşlar bize. Mento, Mento arkana bak gel.
O zaman bak. Geldim. İzleyin beni.
Aha.
Hop geldim.
İzliyorum. At bombalarını, at bombalarını.
O.
Evet. Uçaklar full gemiye saldırsın.
I am Jose Mourinho.
Uçaklar.
Förbır geliyorum.
Aha.
Kafandayım Förbır.
Oğlum.
Allah.
<laughs> İşte Türkler uçak kullanırsa. Uçakla şey yapıyor, üstüne sürmeye çalışıyor. <laughs> Siperlerin önüne geçmemiz lazım. E'ye alma girişimleri var. Eren ölme, yanında doğacağım Eren. Ateş altından çık Eren.
Abi herkes burada. Herkes burada abi.
Lan E bizim lan. Koş koş.
Abi herkes.
Eee koşuyor.
Abi hepsi burada.
E'ye doğun. Bizim manga E'de doğ. Eren ver emri
Tamam.
Abi.
E'ye.
Abi hepsi burada abi. Abi. Kurtarın beni.
Dört bir yönden yönden yoldan.
Komutanınızı kurtarın komutanınızı. Gelin benimle çabuk. İçeride ipneler içeride.
İçeride mi? Tamam.
Bak hepsi aşağıdan doğuyor. Bak gel takip.
Biri gitti.
Takip edin takip.
Bir de K'ye.
Rahat.
Zonguldaklı demek E'yi alacaktın ha? Demek E'yi alacaktı Zonguldak. Öyle baga girersin işte. Harika harika. E bizim.
Hadi.
E'de misiniz?
Oğlum Türk bayrağı var burada.
Evet.
Nasıl vereceksin burayı ha? E'deyiz.
Aşağıda aşağıda o içeride iç kısımda aşağı sığınak gibi olan yerde.
Var mı içeride?
Kısımda kısımda sığınak gibi olan yerde.
Öldü.
Ha. Bunu öldürmüştüm.
Adamsın Emirhan.
Sivaslı elli sekiz var. Kardeşim benim.
<laughs> Hemşirecilik yapma, onlar düşman, dur.
Evet, Sivaslı elli sekiz yazıyor. Vuramam.
İngiliz'de mi?
Evet. Förbır geldim.
Lan!
İntikamını alayım bari.
Karşı takım alayı Türk ya. Bunlar Damat Ferit'in kabinesinden. A mı? A gidiyormuş. Evet. Oo, chatten çığlık geldi. A'ya da yardım etmemiz gerekiyor. İkinci sıradayım kardeşim. Neler oluyor burada? Yalnız B'den A'ya kaymamız gerekiyor gençler. Düşman Dreadnought'u da geliyormuş, yandık.
Alan çıkartma yapıyorlar ipneler.
Şu an A'ya aldılar. Bizi sürekli rahatsız edecekler zaten.
Adamların hepsi botta doğuyordu ha.
Gel.
Çabuk çabuk destek buraya. Sis attılar ya. Öl sadece bura.
Ya ben savaşmıyorum. Ben sahilde yürüyüş yapacağım ya. Azıcık denize bakacağım.
bin dokuz yüz on beşli liberaller. Oğlum D'de gidiyor. Dur.
Çok acil yanıma gelsen.
Emirhan yanında doğdum. Neredesin sen?
Gel gel. Bak vallahi korkuyorum. Gel.
Ne yapıyorsun lan? Oraya mı arkalayacaksın?
Yanıma gel.
Oğlum ölürüz oraya gelene kadar.
Hmm.
Gel gel, ben ölmediysem siz ölmezsiniz.
Aynen. <laughs> Bak bakayım yayına.
Torpido attı.
Kale gidiyor beyler.
B de gidiyor.
Geldim Förbır. Gotindeyim.
E de gidiyor.
Aha, tank savar bombası paket ediyor düşmanı.
Aha bomb geliyor.
Yat aşağı.
Förbır kaç. Förbır kaç.
Hadi be, hadi be bizim.
Şuradan havanı şuraya kursam ben.
Kahpenin şeyini indir. Ha. Bombalar atıyorlar, dikkat.
Abi önünüzde. Önünüzde otoban abi.
Kolum gitti, kolum gitti, kolum gitti. Vallahi kolumu kaybetmiştim. Bazen böyle kol gidiyor.
Patlattım onu.
Tüm bölgeleri alıyoruz şu an. Tüm bölgeleri alıyoruz. Bizim manga harika gidiyor. Emran ölme yanında doğacağım. A'yı da alıyoruz.
Abi havanla oynamak çok güzel ya. Lan adam lan. Ih.
Ihımı.
Efekt yapıyorum ya. Allah sanat düşmanı ya.
<laughs> A'yı vermeyeceğiz.
Düş.
A'yı vermeyeceğiz. Hadi oğlum. A'nın yanında do.
Yatın lan aşağı. Avcı uçağıyla siz hiç iki kill aynı anda alabildiniz mi bu avcı uçağının bombasıyla?
Avcı uçağı nasıl kullanılıyor kardeşim, onu bile bilmiyorum.
İşte ben düşman gemisine gidip ikisini öldürüp geldim.
Sen uçakçılık oynarken birinciymiş pezevenk. Neyse.
Ha, kürsülerden seslenirken yalancı beyler.
A'yı da aldım.
<laughs> Biz burada bayraklarımızı şey yapmaya çalışıyoruz kardeşim, korumaya çalışıyoruz.
As of. Asıl beyler yücelerden fermanla beyler.
Uf. Uf. Şu an var ya, madalya üstüne madalya kazanıyorum ya. Kardeşim beni direkt Mirliva yapar mısınız? Veya da Harbiye Nazırı falan. B dışında hepsi bizde. B'yi de alıyor bizimkiler. Çok iyi. Ben geriye doğru bir topuk yapmaya çalışacağım. Eğer başarabilirsem. Şu an uçakların hedefindeyiz. Oo, bu, bu ne yapıyor ya bu gemi? Çok çok kötü.
Gemi çok kötü şeyler yapıyor. Ha şimdi düşman keskin nişancılarını indireceğim sizin için.
Çökertme.
Değerimi bilin.
İndir indir indir. Yalnız var ya, açık ara farkla yeniyoruz.
O
Zaten adamların beş yüz puan üç yüz puan oyun veriyor.
el elli iki de nasıl abi?
Furkan abi sana gözden fişe atayım mı? Yakayım şimdi. Ha gelmedi.
Kardeşim şimdi savaştan dur, beni şey çıkarma. Bir sağ salim çıkalım ya.
Sen niye sürünerek gidiyorsun?
Bunun için zor. <laughs> Ulan Zonguldaklı yine üç metreden bazukayı yedi.
Lan.
<laughs>
Yalnız var ya çok ağır savunduk he.
Şu an ben böyle ağır deştiğimizi ilk kez görüyorum yani, inanılmaz. Bine beş yüz üç yüz puanı zaten oyun veriyor.
Manga da fena değil abi.
Bu inanılmaz kolaydı ve bizim şeye bak, ilk yedide bizden dört kişi var abi.
Birinci madalya.
Bir dakika, birinci miyiz? Oyun birincisi miyiz?
Evet.
Evet. Lan İngiliz oğlum. Hayır lan.
Ananı sikeyim. <laughs>